Bugün en büyük bayramdır. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Yurttaşlarım, daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Okul bahçemizdeki o coşkulu çocuk seslerini uzun zamandır duyamaz olduk. Bahçeler boş, sınıflar boş, sahalar boş. Geleceğimizin aydınlık yüzleri olan çocuklarımızla, gençlerimizle yüz yüze gelemez olduk. Öğretmenler öğrencilerini, öğrenciler okullarını ve arkadaşlarını çok özlediler. En karanlık olduğunu düşündüğümüz bu günlerde her karanlık gecenin ardından gelen aydınlık gibi bizi güzelliklere kavuşturacak. O aydınlık bu ders ziliyle olacak. O ders zili tekrar çalacak. Bilimin ışığında yine aynı çatı altında olacağız. Araştıracak, öğrenecek, üretip yılmadan, pes etmeden tüm gücümüzle çalışacağız. Bilimde, sanatta, sporda yine aynı nice başarılara imza atacağız. Atatürk gençliği olarak onun açtığı yolda, gösterdiği hedeflere hiç durmadan yürüyeceğiz. Geleceğimizin ümidi, ışıklı çiçekleri Atatürk gençliği.